Merhabalar, bugün yufka ve kavrulmuş kıymadan yalancı bir mantı yapıyoruz. Hemen yufkalarımızı sarmakla başlayalım. Yufkamızı şöyle yarım ay şeklinde açıyoruz. Sosu için burada bir çay bardağı zeytinyağımız, bir çay bardağı da sütümüz var. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yarım yufkamızın arasını güzelce süt ve yağımızla ıslatıyoruz. Yarısını da şöyle üzerine kapatıp bunu güzelce şimdi saracağız. Şöyle kenarlarını da kapatıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Daha güzel sarılır. Kenarı düz olsun. Şöyle. Burayı da buradan kıvırıyoruz. Bu şekilde sarmaya başlıyoruz. Şöyle kesip bir parmak genişliğinde böyle keselim. Şöyle biraz yağ döküp tavamızın dibine tepsimiz yağlansın ki yufkalarımız yapışmasın. Ve sardığımız yufkaları şöyle dikine yan yana dizeceğiz. Şimdi ikinci yufkamıza geçiyoruz. Aynı şekilde bu yufkamızı da yağlayalım. Yufkalarımızı güzelce yağlıyoruz. Fırına girip sıcakla birleşince kat kat açılsınlar diye hamurlaşmasın yufkalarımız. Onun için güzelce süt ve yağla yağlıyoruz.
Arkadaşlar yufkalarımı yarım yarım sardım. Bu şekilde doldurdum. Tepsimin ortası boş kaldı. Ben de bir tane soğanı şöyle koyacağım. Etrafında yufkalarım fırına atacağım. Kalan sosumuzu da şöyle üzerlerine sürelim. Güzel çıtır çıtır kızarsınlar. Tepsimizi 175 derece sıcak fırına atıyoruz. Yufkalarımız fırında kızarırken biz de kıyma kavurmamızı yapalım. Şöyle biraz zeytinyağı alıyorum tencereye. Altını açıyorum. Önce bir baş soğanla 4-5 diş de sarımsağım var. Onları içine döküp şöyle bir harmanlayalım. Soğanlarımız hafif pembeleşti. Şimdi içine 300 gram kıymam var koyuyorum. Bunu da biraz kavuralım. İçine doğradığımız 3 adet de sivri biberimizi koyuyoruz. Biraz da böyle kavuralım.
Yüksek ateşte 6-7 dakika kavurduğumuz kıymamız ve biberimiz gayet güzel kavruldular. Şimdi içine birer tatlı kaşığı biber ve domates salçası ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı da toz biber atıyoruz. Tekrardan kavurmaya devam ediyoruz. İyice karıştırdıktan sonra altını kısıyoruz. Ufak ufak gene karıştırıyoruz. Kıymamızı güzelce harmanladık. Altı kısık ateşte şöyle yarım çay bardağından biraz fazlaca sıcak suyumuz var. İlave ettik. 2-3 dakikada ağzı kapalı pişirmeye bırakıp altını kapatacağız. Yufkalarımız fırından çıkmak üzere 5 dakikaya kadar çıkacak. Biz de üzerine şöyle güzel bir tereyağlı sos hazırlayalım. Bir 100 gram kadar tereyağı koydum. Köy tereyağı. Biraz erisin. Yağımız güzelce eridi. İçine şöyle bir çay kaşığı dolusu toz biber atalım. Biraz da böyle karıştıralım. Yufkalarımızı 25 dakika turbo fırında pişirdik. Sizin fırınınız nasıl bilmem. Kontrollü bir şekilde kızartın yufkalarınızı. Şimdi üzerlerine yufkamızın şöyle güzel sarımsaklı yoğurdumuzu gezdirelim. Üzerine erittiğimiz güzel kırmızı toz biberli tereyağımızı gezdiriyoruz.
Kavurduğumuz kıymamızdan şöyle serpiştiriyoruz. Son olarak biraz da maydanoz gezdiriyoruz. Ve kıymalı sosyete mantımız hazır. Yufka ve kıymayla hazırladığım yalancı mantımız hazır. Pratik ve lezzetli bir tarif, herkese tavsiyemdir. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.